Arkadaşlar şimdi N iki yüz ellinin yanındayız. Çok fazla yorum geldi bunun tüketimiyle ilgili. Anlık tüketim falan var dediler. Kitapçıkta anlık tüketim var gözüküyor. Kitapçığını düzeltmeyikler bence. Yani şimdi kamerayı çevireceğim. Abi bir tek D T tüketim var değil mi Enes? Odo biraz daha yakınlaştırayım.
Orijinal diyorlar ya.
Trip bir, Trip iki. Trip ikide falan yazıyor mu acaba şey D T?
Yok, sıfırlama var sadece.
Sadece sıfırlama var. D T tüketim. Bu da bakım değil mi Enes?
Hı hı. Zaten ateş yapıyor yanıyor zaten.
Bu da şeymiş. İçindeki yakıtla altmış kilometre götürür diyor tahmini.
Tahmini.
Yani anlık tüketim, Dominar'daki gibi anlık ve ortalama tüketim yok.
Test sürüşümüz de başladı.
Test sürüşünüz de başlamış. Evet, Burak Motor'da arkadaşlar test sürüşü var. Siz Burak Motor'da gelip test edebilirsiniz. Bakın tüketimle ilgili yani dediğim gibi hani çok yorum geldi.
Ama motor var kırklığa kadar dolu. Sen bunu bayramdan
Evet, kitapçıkta anlık tüketim ve ortalama tüketim var gösteriyor ama motorda öyle bir veri yok ya da bizim bilmediğimiz bir tuş mu var, ben bilmiyorum. Durum bu şekilde yani. Bununla ilgili çok linç geldi bize. Ben tabii çok fazla sıkıntı kapmıyorum ondan. Meyve veren ağaç taşlanır ee, şeyine göre yaşadığım için, düşüncesinde yaşadığım için yani ben taşlanırsam daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü demek ki bir yerlere gelebiliyoruz, ilerleyebiliyoruz az da olsa. Çok ilerlemiyoruz ama az da olsa ilerliyoruz ki bu tür yorumlar geliyor diye düşünüyorum. Durum bu şekilde yani. Bizim bilmediğimiz bir şey varsa yorumlarda söyleyin, oralarına bakalım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.